Merhaba, Santoku Hikayelerine hoş geldiniz. Bu videoda evde cips yapacağız. Nasıl bir cips? Çeşitli cipsler yapacağız. Evet, çok çeşitli. Neden çeşitli? Çünkü ben cipsi patates cipsi olarak aslında o kadar da sevmiyorum. Ama başka şeylerin cipslerini seviyorum. Mesela ne seviyorum? Mesela ben yer elmasının cipsini seviyorum. Bir kere denediğinizde göreceksiniz ki bence patates kadar iddialı yani. Evet, bence patatesten daha iddialı bir cips. Bunun dışında ne yapacağız? Bir tane böyle minik pancarım var mesela. Bu pancarlardan da cips yapacağız. Bunlar organik pancar, o yüzden böyle minik minikler. Bunun dışında neyim var? Evet, burada bir patatesim var. Bir parça patates. Ben bunu hazırladım. Ama bu nasıl patates? Tatlı patates. Bu çok lezzetli bir patates. Bir de bunun cipsini yapacağım. Yani üç çeşit cips yapacağım. Ve bu cipsleri fırında yapacağım. Cips yapmak için bence aslında ihtiyacınız olan en önemli alet budur efendim. Bu bir adet mandolin. Nedir bu? Bu şöyle, şurada güzel bir keskin tarafı olan bir alet. Şimdi ben bununla herhangi bir şeyi, yani mandolini böyle yaptığımda aynı boyutlarda çıkıyorlar burada. Bir de çok hızlı oluyor. Hayatımı son derece kolaylaştırıyor açıkçası. Son derece hızlı bir şekilde incecik incecik parçalar elde edebiliyorum. Bunu bıçakla yapamaz mısınız? Tabii ki yaparsınız. Ben defalarca bıçakla da yaptım. Hızlı olması açısından mandolinle yapıyorum şimdi. Şimdi cips için kullanacağım bütün malzemelerimi aynı boyutta kestim mandolinimle. Mandoliniz yoksa mandolinim yok diye üzülmeyin. Büyük rendelerin de, hani böyle ayakta duran rendelerin de bir tarafında böyle bir şey var. En olmadı bıçağınızla da biraz uğraşarak aynı boyutlarda kesebilirsiniz. Aynı boyutta olması neden önemli? Çünkü bunlar pişerken aynı zamanda pişsinler istiyoruz. Bir tanesi yanıp öbürü çiğ kalsın istemeyiz. Şimdi ne yapıyoruz malzememizle? Ben hani teker teker gideceğim böyle. Önce şöyle bir tane kabın içine mesela yer elmalarımı alayım. Ben açıkçası bunların kabuklarını soymadım. Yani bunlar hani zaten organik de organik olmasa da iyice yıkayıp sadece gerekli yerlerini alabilirsiniz. Çünkü daha çıtır oluyor, daha güzel oluyor. Şimdi ne yapıyoruz? Bunların üzerine ben şöyle biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Çok fazla değil. Şöyle sonra bir tuz kullanıyorum. Evet. Şimdi bunları tuzlayıp yağladıktan sonra şöyle elimde iyice hepsinin üzerine bulaşmasını sağlıyorum. Mükemmel oluyor bu ya. Bu yer elması cipsi var ya, mükemmel bir şey gerçekten. Yer elmasını bugüne kadar keşfetmediyseniz mutlaka keşfetmeniz gerekiyor. Her türlüsü efsane. Evet. Şimdi bunları aldım. Şimdi ne yapıyorum? Tepsime yağlı kağıt koydum.
Üzerine bunları böyle diziyorum. Ama aralarını açmaya çalışıyorum mümkün mertebe. Çünkü üst üste geldiklerinde biraz yumuşak kalabiliyorlar. Tatlı patateslerim ve pancarlarım için de aynı işlemi yapacağım. Her birinin üzerine biraz zeytinyağı gezdireceğim. Ve hepsini tuzlayacağım. Yalnız ben burada bir sır vereyim size. Sarımsaklı tuz kullanıyorum. Yani içinde sarımsak tozu olan bir tuzu üzerlerine hani çekiyorum. Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. İçine ya da ekstra evinizde sarımsak tozu varsa onu ekleyebilirsiniz. Hatta soğanlı şeylerden hoşlanıyorsanız soğan tozu gibi bir şey de ekleyebilirsiniz. Şimdi bütün malzemeleri hazırladım. Hepsini tepsilerime dizdim. Tatlı patateslerimin boyutları biraz daha büyük oldukları için onları ayrı bir tepsiye dizdim. Dediğim gibi boyut olayı önemli. Şimdi ben bunları fırına vereceğim. yüz yüz on derece arasında önceden ısıttığım fırınıma vereceğim ben şimdi bunları. Yaklaşık yirmi dakika falan bekleteceğim. Sonra kontrol edeceğim kurumuşlar mı diye. Çünkü kurusunlar istiyorum. Evet, yirmi dakikanın sonunda şöyle baktım elimle iyice kurumuşlardı. Fırınımı iki yüz iki yüz on derece arasına getiriyorum ve cipslerimin kızarmasını bekliyorum. Ne kadar kızartacağım bunu? Bu malzemeden malzemeye ne kadar koyduğunuza göre her şeye göre değişir. Ama şöyle söyleyeyim, benim koyduğum özellikle yerelması ve pancarların boyutları için on iki dakika falan ideal. Siz de koyduğunuz malzemeye göre önce bir on dakika kendinize verin. Sonra bir kontrol edin. Malzemenin hiçbiri yanmasın. Şöyle bakın çıtır çıtır olmuşlar mı? Olmamışsa on beş dakikaya kadar yolu var. Eğer iri iri kestiyseniz, çok büyükse parçalarınız on beş dakikanın da biraz üzerine çıkabilir. Ama bana güvenin, mükemmel çıtır çıtır bir cips olacak bu. Evet, cipslerimiz şu anda hazır oldular. Fırından çıkarttım. Şu anda mükemmel çıtır çıtır çok güzel cipslerim var. Bu cipsleri soğumaları için tepsiden başka bir yere alacağım. Ben üç çeşit cips yaptım. Pancar cipsi, yerelması cipsi ve tatlı patates cipsi. Tabii ki normal patatesle de yapabilirsiniz bunu. Ama ben normal patates cipsinin açıkçası birazcık abartıldığını düşünüyorum. Bence patates cipsinden çok daha eğlenceli cipsler var. Evet. Ama siz diyorsanız ki hayır ben klasik bir insanım, patates cipsinin üzerine hiçbir şey tanımam. Tamamen aynı şekilde kullanacağınız patatesleri aynı işlemlerden geçirerek fırında sağlıklı, lezzetli bir patates cipsi yapabilirsiniz. Umarım siz de evde denersiniz ve patates dışındaki şeylerle yapılan cipslerin de ne kadar lezzetli olduğu konusunda bana hak verirsiniz. Afiyet olsun. Hoşça kalın.